Dinleyelim, ardından konuşacağız.
Çetebaşı haftalardır anlatıyor. Ee, Sedat Peker bu tür şeyleri hepsi işte doğrulandı, oluyor, olacak. İşte şimdi İzmir olayı oldu. Bu işte şimdi geldi böyle bir saldırıya. O halde gerçekten de savunma olmalı, öz savunma gelişmeli. Öyle H D P kapısı kilitlenerek kapatılacak değildir. D T P'yi de kapattılar iki bin dokuzun aralığında. Ee, Türkiye'yi H D P yönetebilir. Şu an bu durumlarda ortaya çıktı. Bütün yönetim H D P'ye devredilmelidir. H D P yönetimi istemelidir. Türkiye'de mevcut H D P bütün yönetime aday olmalı. Bütün yönetimi istemeli. Bu e, faşist diktatörlüğü, ırkçı şöven, e, baskıcı, sömürücü durumu ortadan kaldırarak yönetime nasıl geleceği, kimlerle yönetimi nasıl paylaşacağı tartışılmalı. H D P'nin de temel ilkelerinin yer aldığı bir demokratik birlik oluşacak mı? Böyle bir şey olabilmeli. Böyle bir durum olursa P K K olarak biz destek veririz.
Kalk gidelim.
Heh. Aslında
Siyasi partileri kapatmak, onları farklı şekillerde topluma tanış, tan, tanıtmak veya terör örgütleriyle onları bağlantılandırmak asla doğru değil.
Bak.
Varsa böyle bir şey, elbette ki devletin savcısı, devletin polisi, devletin güvenlik güçleri devreye girerler.
Senin yaptığın şey. Sen yapıyorsun.
Bu ülkede saygın hakimler varsa hakimler gerekli kararı verirler. Ben ve arkadaşlarım ve bütün dostlarımız Türkiye'nin birliğinden ve bütünlüğünden yanayız.
Biz P K K'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar bin dokuz yüz doksandan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz e, P K K'yı terör örgütü olarak tanımlamadı.
E, şunu da ifade etmek isterim. P K K bir terör örgütü değildir.
P K K'ye kimse artık terörist diyemez.
P K K'nin terör örgütleri listesinde bulunuyor olmasının bu süreci zora sokabileceğini, bu listenin gözden geçirilmesi gerektiğini ifade ettik.
P K K'nın uyuşturucuyla nasıl uluslararası arenada mücadele ettiğini dost ve düşman hepsi biliyor.
P K K'ya, P K K'ya terör örgütüdür diyebiliyor musun Osman Bey?
Şimdi duruşma salonumuzda olduğumuz için sen şu anda çekim yapıyorsun.
Çekim yapıyorum, doğru.
Sen başın sıkıntıya girer.
Öyle mi diyorsun?
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
O binada ölenler sizsiniz, siz, siz. Edi bese, edi bese, edi bese. Daha ne kadar? Daha ne kadar ölüme sessiz?
Ben terörist demiyorum, demek zorunda da değilim. Mecbur muyum sizin dilinizle konuşmaya? Ben senin dilini değil, ben senin dilini ben senin dilini dinliyorum. Sen de benim dilimi dinleyeceksin.
E, Türkiye'den bakınca Kandil bir e, e, savaş merkezi olarak hep e, tartışılıyor, düşünülüyor. E, fakat burada e, görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir e, barışa e, her zamankinden daha fazla hazır.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini. Bak onu diyenlere, onu diyenlere açıkça sesleniyorum. Kürtlerin katili Kenan Evren'in heykelini dikebiliyor. Kürdistan'a asamayacak da nereye asacak bu halk?
Demirtaş sözlerine çok tartışılacak bu açıklamalarla devam etti. Öcalan'a başkan dedi, posterlerin kaldırılmasını heykel çıkışıyla eleştirdi.
Kürtlerin katili... Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz sırtımızı Kobani'ye yaslıyoruz. Biz sırtımızı IŞİD adını verdiğiniz o karanlık çeteye karşı mücadele edenlere yaslıyoruz. Biz sırtımızı insanlığın soylu değerlerini Kobani'de, Grisipi'de yere düşürmeyenlere yaslıyoruz. Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz. Bunu, bunu söylemekte, bunu savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz.
Ya varsa diyorsun, şimdi hikaye dönüyor dolaşıyor şuna göre.
Senin suçlu da yalnız biliyorsun değil mi?
Ekranı ikiye böl, iki tarafı da ver yani. Duran Kalkan'ı da ver, Kemal Bey'i de ver. Farklı bir şey söylemiyorlar. Hani o şey hikayesi var ya, benim kız da şöyle böyle oldu ama senin kadar güzel anlatamıyorum hikayesi var ya, fıkrası var ya.
Evet.
Oradaki gibi ya Duran Kalkan'dan farklı bir şey söylemiyorsun. Duran Kalkan da H D P kapatılmasın diyor. Ayrıca Kemal Bey ya diyorsun ki varsa bir şey devletin hakimi, savcısı, hukuk sistemi devreye girsin. E girdi.
Bir ithamda da bulunuyor yalnız.
Girdiği zaman da kalkıyorsun diyorsun ki ya parti kapatılmamalı falan filan.
Ama bir ithamda da bulunuyor ve bu sana, bu sana, bu sana itham. Yani sana bana.
Nedir o?
Diyor ki H D P'yi diyor, bu bir partiyi diyor terörle ilişkilendirmeye çalışıyorlar. Şu anda yaptığımız ne bizim?
Vay arkadaş.
Biz ilişkilendirmeye çalışıyoruz. Bak ben çıkıyorum Hikmet Genç olarak, sen de Murat Çiçek olarak ve bazı tırnak içerisinde yandaş medya. Birgün ve Sözcü değil. Sözcü'ye göre terörist değil bunlar. Sözcü'ye göre bunlar hepsi makul şeyler. Çünkü mecbur. Erdoğan gitsin, nasıl giderse gitsin kafası bunları bu hale getirdi. Diyor ki bazı siyasi partileri terörle alakalı kılmaya, ilişkilendirilmeye çalışılıyor. Ya varsa zaten savcı bakar bu işe.
Baktı.
Arkasından da göndermeye bak. Biz ve arkadaşlarımız bu ülkenin bütünlüğünden yanayız.
Kılıçdaroğlu sağ ve solumuzdaki olan terörist başının dağdaki çağrısı. Diyor ki Türkiye'yi H D P yönetmeli, onun cümlesi. Türkiye'yi H D P yönetmeli, o yönetişimin içerisinde bulunmalı. Dostlarımızla dediği Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu dostlarımız dediği o. Bak tarif ediyorum. A, B, C yeni başlayanlar için. Diyor ki arkadaş destek veririz P K K olarak. Destek veririz diyen bu terörist başı. Bu da diyor ki ben senin ben de sana ben, ben de sana destek veririm. Senin kapanmanla ilgili siyasi duruşumu ortaya koyarım diyor. Ama diyor şundan bir farkı varmış yalnız. Vatanın bölünmez bütünlüğünü de böldürmem diyor. Bu da diyor yönetirim, böldürürüm diyor.
Peki.
Buyurun siz ilişkiyi.
Finali Can Ataklı'yla yapalım.
Buyurun.
Konuyu geçtik ama konuya tekrar dönmüş olalım.
Belki anlaşılır diye.
Dediğim gibi bunlar deli saçmasından başka bir şey değil.
Çok güzelmiş bu gösteri. İyi fikirmiş bu Murat.
Yani.
Senin hareketi güzelmiş. İkisi yandan verdin ya.
Tabii tabii.
İlk defa böyle parmakla gösterip...
Aynen öyle. Kalk.
<laughs> Oğlum sen bırak ne yönetiyorsun sen?
<laughs> Kalk gidelim.
H D P Türkiye yönetecek yani.
<laughs> Kalk.
E C H P bunun altını hazırlayan Kılıçdaroğlu.
Bak ben kaç sefer söylüyorum. Şişede durduğu gibi durmuyor. Tamam mı?
on ikiden sonra içmeyin diyorsun yani.
Ya yapmayın bunu. Vermeyin bu adama.
on ikiden yani Sayın Başkan doğru mu söylüyor?
Tamam. Yani
on ikiye kadar.
vallahi hani ruh hastası başka bir şey değil. Yani hani H D P'ye de ayar veriyor.
Doğru.
Öyle kapısı kilitlenemez.
İşte
Şu bu falan filan. Ya sen önce ölüme gönderdiğin o teröristlerin e, kadar ol da e, bir Türk ordusunun bir karşısına bir çık bakalım. Değil mi? Bir gel.
hocam bak çok enteresan bir şey söylüyor yalnız.
Türkiye'yi H D P yönetsin.
Murat bak adam direkt çağrıda bulunuyor. Şimdi bu terörist adam dedi pardon.
P K K olarak da destek verirmiş.
Ha, P K K destek veririz diyor. Bu diyor bak Türkiye artık H D P yönetmeli. Türkiye'yi H D P yönetimi için bulunmalı. Hepsi anlatıyor. Terörist başı anlatıyor bunu. Onu, onu da veririz ama ben söyleyeyim, senin bazen yapıyorsun ya. Ben de ya arkadaş Kılıçdaroğlu da dün diyor ki dün dün yani dün yirmi dört saat geçmedi henüz. Dün diyor ki yirmi iki saat geçmiş. Ya arkadaş diyor ki biz bu ülkede parti kapatmasına karşıyız. Terörle bunların böyle bir varsa verin.
Vardı herhalde onun sesi. Onu dinledin mi?
Terörle bağlantısı var bunların yahu diyor. Yahu diyor. O ciyak ciyak bağırıyor terörist başı. Ulan bu benim partim diye bağırıyor. Ben yöneteceğim Türkiye'yi diyor. Bu bağırıyor. Şimdi sen anayasal sisteme göre biz parti kapatmada kar var ama karşıyız. Biz çok istiyoruz. Sabah erken kalktı mı hangi partiyi kapatalım? Ya bizim daha kafamıza dalga geçiyor bunlar Murat.
O şey reklamı aklıma şey aklıma reklamı aklıma geliyor.
Samimi kafa, kafa buluyor bunlar bizde.
Ee, neydi ya?
Biz sabah kalkınca hangi parti kapatsın diye hangi reklam?
Tokat atıyordu ya.
Tokat atıyor. Şey mi? Türk filmi mi yoksa?
Değil. <laughs> Neyse hatırlarım şimdi.
Öldü de, <laughs> ölmedi, öldü, ölmedi aklıma geliyor tokat deyince.
Birazdan hatırlarım. Markayı hatırlamaya çalışıyorum da onun ismini söyleyecektim. Hani diyor ben diyor bu markayı seviyorum. Niye şöyle şudur ama bu daha pahalı falan. Olsun ben yine bunu seviyorum falan diye bana bir tak bir şey sesi geliyordu ya. Ee, çırak sesi geliyordu.
Çırak sesi mi?
Onun şeyi gibi yani Kemal Bey onu anlatıyor, bunu anlatıyor falan, o reklam insanın aklına geliyor. O ses var mıydı arkadaşlar?
Yani H D P Türkiye'yi yönetsin, yönetimde yönetişim olsun. Yeni cümleler güzel bunlar. Yönetişimle bulunsun.
Ver onu da bir dinleyelim.
Ve P K K destek verecekmiş terörist başına göre.
Anlatmaya çalıştım.
Ya Duran Kalkan'ın söylediğiyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği arasında bir fark yok.
Evet.
Yani aynı şeyi söylüyor.
Güzel oldu.
H D P kapatı.
Evet.
Bir H D P parti yönetsin diyor. H D P Türkiye yönetsin diyor. Öbürü zaten ben yönetirsem H D P ile beraber yöneteceğim diyor.
Evet.
Değil.
Kestirmede anlattık sağımıza solumuza.
Zaten orada şeyi söylüyor. H D P yönetsin ama bileşenleriyle beraber. Bileşen ne? C H P. Bileşen ne?
İyi Parti.
Saadet Partisi. Bileşen ne? İyi Parti.
İyi Parti tabii.
Bileşen ne? Deva. Bileşen ne? Gelecek. Bileşen ne? D H K P C'sinden bilmem neyine kadar on bir küsür üç harfi falan filan.
Ne kadar Türkiye'ye düşmanı varsa.
Aynen öyle. Farklı bir şey söylemiyorlar.
Ülke tabii.
Aynı şeyi söylüyorlar. Sadece Kemal Bey biraz daha süslü söylüyor. Biraz daha süslü söylüyor.
Evet, parti kapatması karşıyız.
Şimdi az önce geçtik mevzuyu ama e, Can Ataklı da meseleye dahil olmuş. Bu Artı bir T V'nin kuruluşuyla ilgili C H P'lilerden kırk milyon liraya yakın para toplanmış.
Öyle mi? Ha, bilmiyorum.
Fakat o parayla televizyon kurulmamış.
Ne yaptılar? kırk milyon nerede?
Bilmiyorum. Buyurun. Biz dinleyelim bakalım. Bununla bitireceğim.
Yani bu Artı televizyonu kurulduğu zamanla ilgili çok şaibe var. Yani bunların içinde ben Uğur Dündar'ın adını falan duymadım. Ama yani bir kere bir C H P'den toplanan bir kırk milyon lira para var ve bu kayıp. Yani onu gene başka bir önemli C H P'linin işte tamam ben hallediyorum deyip onun önemli bir bölümünü yok ettiğini, işte gerisiyle de bir bina yaptıklarını falan söyler.
kırk milyon nerede?
Vallahi kırk milyon nerede? E vallahi ne diyeyim, pisliğinizde boğuldum. Başka söylenecek bir şey yok.
Hani bazen kızıyoruz.
Yani Sedat, Sedat Peker denen organize suç örgütünün liderinin laflarıyla peşinen doğru kabul ederek e, bir şeyler söylüyorsunuz. Ya arkadaş, Yılmaz Özdil'in hiç mi hatırı yok sizin nezdinizde? Can Dündar'ın hiç mi hatırı yok sizin? Can Dündar diyorum.
Can Ataklı.
Can Ataklı'nın hiç mi hatırı yok nezdinizde? Bak adamlar bir şey söylüyorlar. Sedat Peker'e güvendiğiniz kadar Can Ataklı'ya, Sedat Peker'e güvendiğiniz kadar Yılmaz Özdil'e güvenmiyorsunuz.
Yani arada.
Arzu halciniz sizin. Ona da güvenin bak, bir şey söylüyor adam.
Tabii yani sonuç, sonuçta adamın sözüne güven edemiyoruz.
Değil mi? Tamam.
Bak ben yandaşım, bana güvenmeyin. Ben yandaşım.
Bunları gör.
İki, siz gayri yandaşsınız. İlkeli ve dürüst gazetecisiniz hepiniz.
Eyvallah.
Hepiniz birbirinize pis adi gazetecilik yapmıyorsunuz diyorsunuz. Hanginiz haksız? Bir bana söyleyin.
Aynen.
Ona göre biz de yazı yazalım.
Günün manşetini bitirdik değerli izleyiciler.
Bana güvenmeyin.
Gazete manşetleri ve günün gündemini Hikmet Genç'le birlikte yorumladık. Yarın saat on birde karşınızda olmak umuduyla hepinize iyi günler diliyorum.